Arkadaşlar herkese merhaba. Ee, kuşlarımızı, çiftlerimizi seyip bırakmıştık. Çiftimiz erkekler çok kötü kavga etmişler. Görüyorsunuz Karaca Poskan'ın ağzı yüzü kan. Ee, Liz'in aynı şekilde ağzı yüzü kan. Yani bu ikisi kavga etmişler. Gördüğüm kadarıyla. Yani ya işte bu çitli durumunun da böyle bir durumu var. Toplu olunca e, kavga ediyorlar. Aslında daha önce böyle bir şey başımıza gelmemişti ama <clears throat> bu kuşları buradan aldık yavru kümesinden. Ee, dışarıya e, köşeye aldık daha doğrusu. Öyle olunca gördüğünüz gibi e, bayağı kötü olmuş. Liz de aynı şekilde. Yani şu dişimiz de çok durgun duruyor. Bilmiyorum, yumurtada yatıyor kuş. E, çiftlilerimiz bu şekilde. Çiftlilerin bu ara kümeslerin önünü e, tamir ettim arkadaşlar. Malum soğuklardan dolayı. Filistin yavrularımız da şöyle geziyorlar. Şu şekilde. Yani güzel oldu. Üçünü de yaptım. E, buraya zaten gerek duymadım o zaman. Yani kötü olmuş kavga etmeleri. Allah Allah. Yani yer kavgası yapmışlar gördüğüm kadarıyla. İnşallah Liz'in yumurtalarına zarar gelmemiştir. Bu bizim karagüllü yavrumuz arkadaşlar. Üç çekkeli. Ee, baba da üç çekkeli. Şimdi şöyle yapalım. Kuşlarımıza yem vereceğiz. Ee, çiftlilerimize. Açlar çünkü. Evet. Yani kötü olmuş kavga etmeleri. Kırmızı keşkirde de var biraz. Sanki o da kavga etmiş biriyle gibi. Yani erkekler işte yer kavgası yapıyorlar. Ee, özellikle bu Liz zaten en başından beri şu kümeste olduğu için hiçbir kuşu oraya barındırmak istemiyor. O kara çarşıllıyla, baştan karalarla falan da kavga ediyor. Ya kuş ne hale getirmiş ya, Allah kahretsin. Ya var ya. Usta çitli işi de zor ya. Harbi diyorum, çitli işi de zor var ya. Yani kolaydan ekmek yok. Yavrularımız bakın arkadaşlar, şu yavrumuz hasta. Ee, ilaç takviyesi yapıyoruz. Geçenki bu arada mor yavrumuz öldü. Yani yavrularımızda biraz ishal var. Şöyle yapacağız. Bu yemlik ufak geliyor. Bunu şuna da koyacağım. Biraz rahat yesinler. Bu şekilde. Yani sadece buğday veriyorum. Temiz elenmiş buğday. Hadi bakalım. Buradan da yesinler. Ee, şimdi şöyle yavrularımızı da açacağız. Yavru kümesimizi. Evet, kırmızı keşbirde de var. Ee, bir yara.
Allah Allah. Ne hale gelmiş hayvan ya. Nasıl yapacağız ki? Aa bak Liz de geliyor bak. Liz'in de ağzı burnu kan içinde. Şuna bak. Arkadaşım niye kavga ediyorsunuz ki? Yani eşek kadar kümes. Ee, bir sürü sandık var. Yani ne var kavga edecek? Paylaşınsana. Bu arada şu Liz'in yumurtalarına bir bakayım. Yumurtaya zarar gelmiş mi? İnşallah yumurtalarda bir zarar ziyan yoktur. Ee, bura biraz karanlık ama arkadaşlar. Yani yumurtalar da sağlam gibi duruyor. Şöyle yapalım. Neyse bunu birazdan kontrol ederiz. Yani bu karalaca postayla bizim göğalaca postamız, yani Liz'imiz kavga etmiş iki erkek. İkisinin de ağız burun haşat. İkisinin de ağız burun e, gerçekten kötü olmuş. O yavrumuzu hasta ettik malum. E, ya aslında o yavru hasta olmazdı. Bu babaları yem vermedi birkaç gün. Anneyi kovalayacağım yumurtlasın olayına. E, o kuş ölecek gibi duruyor. E, eğer böyle olursa bu çitliği de bozarım. Zaten çok çitli var. Ben de bu durumdan rahatsızım. Çitliği azaltacağız arkadaşlar. Yani on, ona kadar, on beşe kadar düşüreceğiz çitliği. Evet, bunlar da Filistin yavrularımız. Var mı bir sıkıntı, bir bakalım bakalım. Evet, Filistin keşfir. Güllü gibi. Anneleri hünkârı çünkü bunların. Şöyle. Evet, yanlış yere girdin. Minnoş. Senin yerin orası değil. Senin yerin köşe. Evet, sarı güllüler yavrusunu çıkartmış. Bu karalaca postalar tekrar yumurtladı. Ee, şöyle yapalım. Şu yemliği de dolduralım. Yavrulara yem vereceğiz çünkü birazdan. Bunları kapatacağız. Yerleşen kuş yok bugün. Karışmaya bırakalım koltuklarımızdan da sanki biraz geç gibi ya. Karışmadan çektiler belki kuşu, bilmiyorum. Evet. Şu an tek elimle çektiğim için video biraz kalitesiz olabilir. Kusuruma bakmayın. Yani bu yavru yem yemiyor. Diğer mor yavru öldü. Ee, bunun da hiç tadı yok zaten. Bu da bilmiyorum. İlaç veriyoruz, takviye yapıyoruz ama bakalım ne olacak. Anladığım kadarıyla Liz galip çıkmış. Çünkü Liz yem yiyebiliyor. Karalaca yiyemiyor. Ne yapsak ki ya bunları?
Bunlara yer. Yani ora müsait aslında. Oradan yiyebilirler. Ya düzeltiyorum, oraya yuva yapabilirler. Ama işte erkeklerin böyle bir durumu var. Ya şu Liz var ya, beni sinir ediyor. Yani bu kuş oraya hangi kuşu koysam dövüyor, yumurtlatmıyor, bir şeyler yapıyor. Çok sahiplenmiş orayı. Ee, zaten kırpmıştık bunu, akıllı durmuyordu. Evet, koltuğumuz karışmaya gönderiyor. Yani inşallah düzelir arkadaşlar. Yani durumu bayağı kötü. Ee, yem falan da yemiyor. Çok fena dayak yemiş. Ee, bizim Liz postadan. Bu karalaca posta. Yani bu buradaydı. Biz bunu oraya aldık. Ee, ya bu kümesi boşaltacağız ya. Burada çitli bırakmayacağım. Burası e, yavru kümesi olacak. Bu arada yavrularımızda ishali var. Geçen takipçimiz bir ilaç göndermişti. Ondan bir takviye ettik. Ee, yarın bir daha e, vermeyi düşünüyorum. Tekrardan. Yani şu anda hepsi yem yiyor. Yem yemeyen yok. Burada şu kırmızı alaca yavrular yeme vuruyorlar gördüğüm kadarıyla. Bunların anne babaları yumurtlayacak. Bunlar yumurtlamadan şu kırmızı keşfirli, kırmızı kuyruk güllüğü aslında beyaz olmuş. <laughs> Kırmızı da değil ama bunları buradan alacağız. Bunları da buradan alacağız. Buradaki dediğim gibi, yani ifade ettiğim gibi bu çitleri buradan azaltacağız. Burada tek yavru var. Ee, evet, yumurta yok. Burada iki tane kara derviş Ali'nin yavrusu var. Burada kara derviş Ali, e, kırmızı keşfirle şu güllü kara gümüşler üçü kalacak. Bunları birazdan buradan e, <clears throat> yamalları da çıkartacağım. E, gördüm çünkü gördüğüm kadarıyla şu yavrular yem yiyor. Bunları da buradan alacağız. Annelerini, babalarını. Burası sadece yavru kümesi olacak. Bu ara yavrularımızı açmıyorum arkadaşlar. Seyip bırakmıyorum. E, çünkü havalar soğudu. Bir hayli soğuk. Hastalanmalarını istemiyorum. Yine de e, gördüğünüz gibi yerde e, yeşil dışkı var. Bayağı bir yeşil çünkü. Orada şu derviş Ali bak, gördüğünüz gibi şurası da ishal arkadaşlar bak. Hem ıslak hem de yeşil. Neyse, onlar rahat rahat yemlerini yesinler. Dediğim gibi buradan e, şu yamalıyla beyazı buradan alacağız. Bunları diğer tarafa alacağız. Bu kuşları. Yavruları yeme vuruyor. Yani küçükler aslında ama yem yiyorlar. Diğer yavruların içinde yani annesi babası yumurtlamadan almak istiyorum. Çünkü yumurtladığı zaman bu sefer yumurtaya yatmıyorlar. Yerlerini yapmıyorlar. Öyle bir sorun ve problemle karşılaşıyoruz malum. Yesinler yemlerini.
Dışarısı galiba doydu. E, gördüğüm kadarıyla. Evet, dışarı gelmiyorsunuz birazdan. Yavrular birazdan geleceksiniz. Şu ikisini arkadaşlar. E, boynu titreyenle yamalıyı buradan alacağım. E, şu kırmızı alacanın yavruları bunlar. Burada e, ne olacak? Üç çiftli kalacak. Bunları da buradan çıkartacağız. Yavruları yem yiyor çünkü gördüğüm kadarıyla. Bakalım hayırlısı olsun. E, dervişallerimiz de gayet rahat yem yiyor. Burayı yeme vuran yavruyu buraya, yeme vuran yavruyu buraya arkadaşlar. Burayı Allah'ın izniyle dolduracağız. İnşallah bir hastalık e, gelip de bizi götürmezse, problem yaşamazsak öyle bir düşüncem var. E, bir bakalım hakkımızda hayırlısı. Göreceğiz bakalım nasıl olacak. Görüşmek üzere. Evet arkadaşlar, e, çitli yerimizin önünde bu şekilde yaptık. E, kıştan korunsun çitlilerimiz diye. Güzel oldu. Dün akşam bunlarla uğraştım. E, gördüğünüz gibi. Şimdi şöyle bir şey yapmayı düşünüyorum. Bu bizim garip kuşlarımızdan Antep'ten hediye gelen e, kanat alaca postayı kırptım arkadaşlar. Hediye kuş. Erken bırakıp da giderse üzülürdüm. Birine yem olursa üzülürüm diye böyle bir şey yaptım. Onun haricinde sarı postamız e, kırpık. Sarı posta dişimizle çitletmeye çalıştık. Çitletemedik bir türlü. İkisini de yolayım diyorum. Duruma göre veya dursunlar. E, bu göğ alaca postayla beraber yolarım diye düşünüyorum. Onun haricinde şu göğ keşfirimiz var. Kanatlı olan göğ güllü var. E, kanatlı olan bir de şu geçenlerde kendi yerleşen yavru var arkadaşlar. O yavruyu da yavru kümesinin içine diyorum alayım. Yavru kuş çünkü. Böyle yavruların içinde dursun belli bir süre. Ondan sonra bunları uçuma alacağız. Geçen günkü diktiğimiz kuş gayet iyi. Köşede toprak yiyor. Ee, durumu iyi. Onun göğsünü açtık arkadaşlar. İçindeki uru çıkardık. Ee, bir güzel temizledik. Sonra diktik. Ee, sağ olsun Gaziantep'ten bizi ziyarete gelen kardeşimiz, arkadaşımız yaptı bu işlemi. Benim elimden çok gelmediği için bak mesela yavru çıktı oradan. E, mor posta rahatsız ediyor. Kendi yerleşen yavru. Onu bizim yavruların içine alacağım. Birkaç gündür takip ediyorum. Bir sıkıntısı yok. E, şu an durumu iyi yani. O şekilde bir şey düşünüyorum. Kırmızı keşfir var aynı şekilde kanatlı. O daha erken. E, pazar günü yani birkaç gün, üç dört gün oldu sahipleneli. Çiftinin içinde seyip dolanıyor şu anda. E, dediğim gibi o şekilde bir şeyler yapmayı düşünüyoruz. Bakalım hayırlısı.